Modeldeki gibi balon kol çalışmak istiyoruz. Bunun için temel beden kalıbından yola çıkarak e, kol kalıbımızı tekrar elde ettik ve kol ortasından yirmi altı santim inerek kolumuzu çizdik. Sonrasında büzgü payı verebilmek için kolumuzu dörde böldük. Siz bunu istediğiniz e, kadar bölebilirsiniz sayıya. Sonrasında her araya üçer santim pay verdik, büzgü payı ve e, kalıbımızı kumaşa yerleştirip bu şekilde kesimini tamamladık. Abiye elbise veya eteklerde etek uç kısmını kıvırırken özellikle saten tarzı kumaşlarda ilk önce bu şekilde kıvırıyoruz ve dikiyoruz. Diktikten sonra makas ile öğrencim yaptığı şekilde kesiyoruz. Hemen uçtan, sonra da bu dikişi tekrar katlayıp üstten bir dikiş daha geçtiğimizde ince, temiz ve düzgün bir dikiş elde etmiş oluyoruz. Karışık desenli kumaşlarda ip seçimi yaparken ilk önce kumaşın zemin deseni esas alınır. Eğer uygun ip yoksa sonrasında içindeki herhangi bir renkten kumaşın dikilmesi gereken yerler dikilir.